Arkadaşlar, hepiniz Flutter Dart uygulama geliştirme rehberi eğitimimize hoş geldiniz. Uzun bir zamanın ardından tekrar beraberiz. Bu eğitim serimizde sizlere Flutter Dart ile uygulama geliştirme e, projeleri de yardımcı olmak istiyorum. Burada yeteneklerimizi geliştireceğiz. Gerçek dünya projeleriyle e, kendi uygulamalarımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bir giriş yaptıktan sonra isterseniz e, sunumda ben devam etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, Flutter nedirle başlayacağız. E, bunu ben özelliklerini yazdım bu kısmı. Yani e, bilmeyen arkadaşlarımız ya da giriş seviyesinde olan arkadaşlarımız da olabilir. E, burada niçin, neden e, yapıyoruz bir geliştirmeyi ya da bu framework'ü niye kullanıyoruz, bunları bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, başlıca open source dediğimiz açık kaynaktır Flutter. Google'ın geliştirdiği bir framework'tür. Mobil için geliştirmiştir diyorum arkadaşlar. Burada çok fazla sözel kapsamda boğmak istemiyorum sizi. Biraz daha yoğunluğumuzu kodlamaya ve uygulamalara vereceğimiz için sadece ana maddeleriyle geçeceğim. Software Development Kit dediğimiz S D, S D K'sı vardır arkadaşlar. Bunlar sizin kullanmanız için, uygulamalarınızda yararlanmanız için bir araç çantası da diyebilirsiniz buna. Yine arkadaşlar, U I Library Based on Widgets diyoruz. Bu da tekrar kullanılabilir araçlarınız olacak U I'larınızda. Yani buna bir text box diyebilirsiniz, bir list box diyebilirsiniz. Daha önce masaüstü uygulamalar geliştiren arkadaşlar olabilir içinizde. Biraz daha anlaşılır açıdan örneklemeye çalışıyorum. Bu maddelerimiz var ilk aşamada. Devam edeceğim arkadaşlar. Neden peki Flutter geliştirmeliyim? Şurada ben sizlere sunduğum Alibaba Group, Google, yine Square, eBay, gayet bilinen firmalar, B M W gibi. Flutter'la arkadaşlar çok güzel uygulamalar inşa ediyor bu firmalar. Yani bu firmalara baktığımız zaman cirosu gayet yüksekte olan, ilk sıralarda yer alan firmalar. Bu firmalar kullanıyor arkadaşlar ve Google'da desteklediği için hem görsel anlamda hem de e, kullanım anlamında, yani kullanım anlamında derken şunu kastediyorum kesinlikle kullanıcı dostu. Yani siz bir uygulamayı müşterinize sunduğunuz zaman Önemli olan tabii ki U I, yani görünümü çok güzel olacak vesaire ama tabii ki kullanıcı dostu olması birinci amaçtır. O müşterinin o uygulamayı çok kolay kullanması gerekiyor. Bunu da sağlamış oluyor arkadaşlar. Burada neden Flutter e, geliştirmemiz gerekiyor ya da neden Flutter'ı tercih etmediğimin e, bir kanıtı olarak, bir doküman olarak böyle göstermek istedim referanslarını. E, son arkadaşlar sunumda çok uzun tutmayacağım videolarımı. Flutter avantajları diyorum. Öğrenmesi kolay arkadaşlar. Birazdan e, içine girdiğimizde ilk olarak biz tabii ki ortamımızı hazırlayacağız. İşte Flutter'ı kuracağız, Android Studio kuracağız vesaire. Ondan sonra kodlamaya başladığımızda zaten göreceksiniz öğrenmesi gayet kolay e, bir framework olduğunu. Dokümanı çok iyidir arkadaşlar. Bir sonraki videoda göreceksiniz Flutter'ın ne kadar açık ve net olarak size dokümante ettiğini göreceğiz arkadaşlar. Derlemesi hızlıdır diyoruz. Ve kaynak bulmada çok rahat edersiniz. Şöyle bir Google'u e, arattırdığınız zaman Flutter'la alakalı e, büyük bir topluluk olduğunu, çok iyi bir yardımlaşmanın olduğunu ve arkadaşlar kaynak bulmada kesinlikle sıkıntı yaşamayacağınızı size garanti ederim. E, burada arkadaşlar Flutter'a yabancı arkadaşlarımın bilhassa e, neden Flutter kullanmalıyım, avantajlarım nelerdir gibi e, ilk maddeleri böyle bir sunum yapmak istedim. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar artık e, uygulamamızı inşa etmeden önce ortamımızı hazırlayacağız. Klasör yapımızı kuracağız e, ve Flutter'ın nasıl kurulduğunu sizler de görmüş olacaksınız. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.